Merhaba arkadaşlar. Bugün biriktirdiğim malzemeleri düzenleyeceğim. Ve şu dolabımı düzenleyeceğim. Böyle biraz karman çorman durumda. Bakalım neler biriktirmişim, <laughs> neler atmamışım. Düzenleyelim hep birlikte. Evet, şunları atmamışım böyle lazım olur diye. Böyle bu tarz bir şeyler. <laughs> Bu da parfüm şişesi. Böyle erkek silüet mi diyorlar? Silüet mi?
Anne, bunlar bir şey yapalım.
Bu da lazım olur. Şöyle.
Annemin kanalıma da abone olun.
Bunları da bir şeylerde, eski bir şeylerden çıkarmışım. Sanırım çantaydı. Bu tarz şeyleri biriktirmişim. Burada da çay kaşıkları var. Böyle bir paket. Bunlardan da projeler düşünüyorum.
Anne bunlardan da bunun boncuklarını açarız.
Tamam.
Böyle şekiller yaparız.
Bu şekilde çiçeklerimi de toparlayayım. Bunları da şey yapalım. Bu kutunun içine de şöyle ahşap tarzı şeyleri koyacağım. Bir yerde değerlendiririm. Bu da şöyle askı gibi bir şey. Bu da pamuk şeker sopası. <laughs> Pamuk şekerini yemişiz. Sopası <laughs> kalmış. Şöyle küçük şeyler. Ahşap çubuklar. Dondurma çubukları. Böyle küçük bir sopa. Bakın biriktirdiğim şeyleri yıkamışım koymuşum. Midye kabukları. Yemişiz, <laughs> yıkamışız, koymuşuz. <laughs> Burada da böyle çiçek tarzı şeyleri atmışım. Bunun içine. Neymiş? Sprey vernik. Daha bunu kullanmamıştım ben.
Ha, çok.
Bu çöp. Bu ne? Ha, beyaz boya. <laughs> Çöp.
Şunları Eylül, bunları kağıdın üstünden çıkarır mısın şu çiçekleri? Sökebilir misin bunları? Bu eski taçlardan biliyorsunuz mu bilmiyorum, hatırlıyor musunuz? Hatırlayanlarınız vardır. Boncukları falan lazım olur diye herhalde atmamışım.
Bir tanesini şöyle görünüyor. Evet,
Evet bak burada küçük çiçekler var. Bunların hepsini tekrardan şey yapalım, düzenleyelim. Arkadaşlar bakın neleri atmamışım ya. Kalem içleri. Bir şey yaparım diye. Demek ki hastalık bu ya. <laughs> Ne attın? Meşe mi? Meşe zaten dolu her yerde. Bunları da değerlendirmek lazım.
hani pimpon topu
Ahşap mandalları da şunun içine koyacağım.
çok. Hani bunu bana verirsin artık. Bunu, ve bana bunları ver. Bunlar benim.
Bunlar da çok güzel ya. Yani nasıl atayım <laughs> arkadaşlar ben bunları? Gelin de atın yani. Bu çöp. Şunları boşaltıp tekrardan sileceğim. Şu çekmeceye de çiçekleri koyalım. Bir yerde mutlaka değerlendiririz. Yapraklar, çiçekler. Ta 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 tam. Kalp. Bunlar da lazım olur. Çiçek. Yapraklar. Şu da benim eski bir tokamın çiçeğiydi. O zamanlar böyle koca koca güllü tokalar. Ben de <laughs> romanlıyım, çingenliyim. Tokama bak.
Anne.
Varmış sende bir şeyler.
Varmış bir romanlık.
Anne bu ne?
Onu da koyabilirsin.
Bunu koy.
Böyle bunlar belki kapı süsü falan bir şeylerle lazım olur.
Çek.
Çöp evler.
Yaprak <laughs> ne?
Çöp evler.
Çöp, çöp ev diyor eşim.
Çöp ev değil bunlar. Böyle bu da bir hastalık işte, dedim ya sana. Biriktirmek, atmamak, bir şeyleri değerlendirmek, ne bileyim. İşte kanalı bu yüzden açtık ya aşkım. Bir şeyleri değerlendirelim.
Bitirelim diye ama bitmiyor. Gittikçe çoğalıyor.
Bitirelim. <laughs> Malzemeleri bitirelim.
Bitmiyor.
Şimdi işte bitecek.
Bitmiyor.
Şöyle. Çok güzelmiş bu çiçekler.
O çiçek. Anne bir şey söyleyeyim. O çiçek şey hani banyoda bir tane eskiden çiçek mi vardı ne?
Ha, ona benziyor değil mi?
Aha, ona benziyor. Anne Allah. Diamond yaptım kendime. Kesin şunu, kesin kesin kesin. Kesin. Makas getir makas.
Bunun kutunun içine de kurdaleleri koyalım. Kurdale tarzı şeyler.
Babacığım bir tanesi bende kalsın mı?
Şu tarz küçük kurdaleler. Aa, bu çok eski bir kurdale.
Şu kurdele bir tanıdık geliyor anneciğim. Anne.
Şöyle ipler. Ver bakalım mavilerini. Böyle mavi tül. Şu küçük pembe kurdalelerden çok varmış. Çiçek girdi içine. Çok çeşit var. Bunlar yılların birikimi. <laughs> Aa, içine şey girdi, taş. Bak bundan güzel bileklik olur ha. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar bakın neler çıktı. Maskeleri atmamışım. Bunları kim bilir ne zaman aldım da sakladım. <laughs> Bunlar aslında farklı bir böyle güzel boyanıp güzel duvar süsü de olabilir. Üçlü böyle takılabilir yani. Bakar mısınız ya?
Sen onları kola bence öyle kalsın.
Değil mi? Böyle ya bir telmel şöyle takacaksın.
Hiç boyamana bile gerek yok. Evet.
Balkon süsü bile olur ya.
Ayakta dursun hepsi.
Baba bunun içinden bir şey çıkar mı?
Çok farklı bir şeymiş. Bu tarz ev dekorları yapanlar da var mesela. Renkli balkonlar falan. Arkadaşlar bakın çok güzel işlenmiş boncuklardan iki tane sepet. Herhalde eski şeylerden kalma bu. Çok güzel yapılmış. Nazarlık gibi bir şey herhalde bu bebeklere takılanlardan. Çok güzel yapmışlar. Bakın bunlara. Şunlar içine tırnak makası şeyleri gibi. Bunları da ben daha önce kasnak işi yapıyordum. Onlardan kalma işler. Bayağı satış falan da yapmıştım o zaman. Ama şimdi artık modası geçti galiba bu kasnak boncuk işlerini. Şöyle incili falan. Böyle boncukları da bir kutunun içine topladım. Bunlar da maske teli galiba bunlar. Maske telleri işte. Şöyle taçlar, tellerim. Şu da egzantrik bir fermuar. Şöyle materyaller, halkalar. Bunları da böyle koydum. İğneleri de buraya koydum. Bayağı düzene girmeye başladı. Buraya yapışkanlar, silikonlar, işte raptiyeler, zımbalar.
Bunlar işte mumlarım, ışıkanlar, cetveller, kalemlerim, misina, zımpara. Burada genel malzemeler. Burada böyle egzantrik malzemeler, kapaklar falan. Değerlenmeyi bekleyenler. Böyle de bir koleksiyon. Kart koleksiyonu. Bunlar da değerlendirebilirsiniz.